Efendim şimdi Mersin'e uzanacağız. Akdeniz Belediyesi'nde son dönemde bazı çalışmalar var. Bir taraftan kentsel dönüşüm hızla yapılırken diğer taraftan da bu dönüşümle birlikte kadınlar ve gençlere yönelik bazı adımlar atılıyor. Şimdi Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Muhammed Gültak yayın konuğumuz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler efendim. Şimdi Akdeniz Belediyesi'nde kentsel dönüşüm ilerliyor demiştik. Ne durumdasınız?
Evet, aslında tabii kentsel dönüşüm deyince akla birçok konu gelebilir ama biz yerinde dönüşüm diyoruz kentsel dönüşümle birlikte. Radikal ve devrimsel nitelikte bazı işler yaptık Akdeniz'de seçildikten sonra. Bölgemiz liman bölgesi, serbest bölge ve ekonominin döndüğü bir bölge ama yapılar açısından maalesef çok eski yapılardan oluşuyor ve hızlı bir şekilde dönüşmesi gerekiyordu. Biz de yıllardır konuşuluyor. Yaklaşık 20 yıldır ben biliyorum Mersin'de ve Akdeniz'de kentsel dönüşüm konuşulur ve kağıt üzeri yazılır çizilir ama kimse bu işe girmiyordu. Riskli olarak görüyorlardı ve vatandaşla masaya oturmaktan kaçıyorlardı. Biz bu riski göze aldık. Çünkü riski göze alanlar kazanıyor bu hayatta. Ve vatandaşımızla uzun konuşmalar sonucunda onları ikna ettik. Ve Çay Mahallesi başta olmak üzere şu anki proje bitti orada. Yaklaşık 20 bloktan oluşan 3+1 ve 2+1 evlerimizden oluşan 415 konutu Çay Mahallesi'nde bitirdik. Yakında teslim edeceğiz. Bir de Barış Mahallemiz var bizim. Burada da yaklaşık 100 yıllık bir mahalle. Şehrin tam ortası, kalbi ama maalesef ne sokağı vardı ne caddesi. Evler tamamen hayatını bitirmişti. Geçenlerde Malatya'da biliyorsunuz deprem yokken bir evimiz yıkıldı. Mersin'de bölgemizde birçok ev bu pozisyonda. Orada da inanılmaz bir rekora imza attık. %87 ile anlaşma sağladık. %87 vatandaş bize evet dedi. Bu da güvenin olduğu ortaya çıktı. Orada da çok güzel bir projeyi hayata geçiriyoruz. 40 dönüm üzerinden bir alan. Tamamen binaları yıktık. Ocak ayından itibaren de TOKİ ile birlikte temellerini atacağız. Yeni iş alanları, yeni daireler, yeni oturum alanları, park alanları, yeşil alanlar, bunların hepsini yeniden dizayn etmiş oluyoruz. Aslında kentsel dönüşüm deyince bir apartmanı veya bir sokağı düzenlemekten çok biz ada bazlı ve mahalle bazlı çalıştığımız için yaptığımız iş biraz daha büyük ve farklı bir yöne gidiyor ve yeni bir mahalle yaratıyorsunuz. Yeni kültürler, yeni sosyal olaylar da ortaya koyuyorsunuz. Mersin'in ve Akdeniz'in özellikle kentsel dönüşüme ve yerinde dönüşüme acil ihtiyacı var. Bugüne kadar konuşuldu ama çok şükür yapmak ve uygulamak bize nasip oldu.
Peki şimdi kentsel dönüşümün yanı sıra spor yatırımları da var. Orada nasıl yatırımlarınız var?
Evet, dünyanın en büyük olimpiyatlarından biri olan Akdeniz Olimpiyatları biliyorsunuz bir dönem Mersin'de yapıldı. Dönemin belediye başkanı maalesef yerim yok diyerek Akdeniz Olimpiyatlarındaki yapılan tesislerin çoğunu kabul etmemiş ve dolayısıyla Akdeniz ilçesi tamamen bir spor noktasında Likle karşı karşıya kalmış. Gelir gelmez bununla ilgili projelerimiz de hazırdı ve Spor Bakanlığı ile yaptığımız konuşmaların sonunda yaklaşık 50 milyon liranın üzerinde biz spor tesislerini Akdeniz'e kazandırdık. Akdeniz'in ilk kez, düşünebiliyor musunuz, yarı olimpik havuzu oluyor ki ilimizin en büyük merkez ilçesi olmasına rağmen bir havuzu bile yoktu Akdeniz'in. Havuzu oluyor, gençlik merkezleri oluyor. FIFA standartlarında şu an sahalarımız var. Amatör ligleri oynatacak 3 tane sahayı yeniden yapmış olduk. Çünkü bölgemiz daha önce uyuşturucu ve terörle anılıyordu. Gençleri ve kadınları uyuşturucudan, terörden uzak tutmanın en önemli yöntemlerinden bir tanesi de spor olduğu için birçok alanda bunu yaptık. Ve bölgemizde, daha doğrusu Mersin'de ilk kez amatör kulüplere nakdi yardım yapan ilk belediyeyiz. Bir yandan amatör kulüpleri destekliyoruz. Bir yandan kendi bünyemizdeki güzel futbol kulübümüz var, engelli basket takımımız var. Bunlarla da insanları sosyal, kültürel faaliyetlerinde sporla da kötü işlerden uzak tutuyoruz ve Akdeniz bu konuda da ciddi gelişim sağlıyor.
Peki şimdi kadın ve gençleri spor kötü alışkanlıklardan uzak tutmak için sporun öneminden de bahsettiniz. Peki kadınlarla ilgili nasıl çalışmalar yapılıyor?
Evet, belki de Türkiye'deki ender işlerden bir tanesi de bu. Biz gelir gelmez iki tane kadın kooperatifi kurdurduk ve bu arkadaşlarımızla birlikte bir de engelli kooperatifi kurdurduk. Türkiye'de engelsiz e-ticaret yapan ender belediyelerden bir tanesiyiz. Engellilerimiz burada imkan dahilinde üretim yapıyorlar ve satıyorlar. Biz onları destekliyoruz. Sadece kooperatifi kurdurmakla kalmadık. Aynı zamanda kadınlarımızın Sanayi Bakanlığımızdan hibe projeler almalarını sağladık. Bununla birlikte ne geriye kaldı? Satılması ve pazarlaması belediye imkanları dahilinde Mersin'in merkezindeki bazı alanları hem engelli hem de kadın kooperatiflerimizin kullanımına açtık. Günlük şöyle söyleyebilirim, 10 bin kişinin geçtiği bir caddede şu an kadınlarımız ve engellilerimiz ürettiklerini aynı zamanda pazarla buluşturuyorlar. Arada aracıları da kaldırdık. Dolayısıyla evlerinde veya iş yerlerinde ürettiklerini burada direkt hayata sunuyorlar. Böylelikle hem engelli kardeşlerimiz hem de kadın kardeşlerimiz, ki Akdeniz'de çok önemli bu, hayat buldular. Tabii ki bu hizmetleri biz gerçekleştirirken başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür etmek istiyorum. Maliye Bakanımıza, Lütfü Elvan'a, Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'a, Spor Bakanımız Sayın Kasapoğlu'na da teşekkür ediyorum. Onların destekleri olmasa da bu hizmetleri getiremezdik. Zaten sloganımız şuydu, Akdeniz'de bir insanlık dramı yaşanıyordu. Bunu sonlandırmaya geldik dedik. Şu an Akdeniz barışla, kardeşlikle, sevgiyle ve muhabbetle dolu dolu olan bir ilçe. Tüm Türkiye'yi Akdeniz'e geçenlerde bir balık festivali yaptık. Balık yemeye ve turizm yerlerini Gezmeye davet ediyorum. Artık Akdeniz sükunetin bulduğu, huzurun bulduğu, ekonominin yürüdüğü bir ilçe haline geldi. Bir sloganımız da şuydu adayken: değiştirin, hep beraber değiştirelim demiştik. Vatandaş değiştirdi. Şimdi vatandaşımızla birlikte Akdeniz'i hep beraber değiştiriyoruz.
Peki o zaman son olarak bir kısa bir şekilde ilerleyen zamanlarda ne yapmak istiyorsunuz? Böyle paylaşmak istediğiniz bir proje var mı?
Tabii ki şöyle söyleyeyim, TOKİ, 3 tane TOKİ yürüyen projelerimizi bitireceğiz. Bunun dışında Çamlıbel diye bir yerimiz var bizim. Çok önemli bir yer. Akdeniz'in ve Mersin'in en bilinen popüler bir yeri. Buraya da Ulaştırma Bakanlığımız kanalıyla inşallah yeni bir su sporlarının yapılacağı, yine gençlerin kullanacağı bir merkez haline getiriyoruz. Yakında bununla ilgili bir çalışma var. Ve ayrıca bir de bizim daha önceden bir hizmet binası olarak kullandığımız bir bina vardı. Çok kötüydü. Yıkılıp şehrin ortasına çok güzel gençlerin kullanacağı bir merkez haline de getireceğimiz projelerimiz var. Ama diyorum her zaman halkın içinde olarak, insanların içinde olarak Akdeniz'deki o kötü anıları silerek hep beraber hareket ediyoruz. Ayrıca gençlere yönelik şunu da söyleyeyim. Spor kampları var Silifke'de. Bu kamplara gençlerimizi götürerek belki size anlayamıyor biliyorsunuz olabilirsiniz ama Mersin Akdeniz'de hayatını deniz görmeyen, kum görmeyen, sosyal tesis görmeyen birçok kadınımızı ve gencimizi de biz buralara taşıyarak hayatta bağdaştırdık. Akdeniz değişiyor, gelişiyor, huzur kapladı Akdeniz'i, gittikçe daha da layık olduğu yerlere gelecek.
Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Muhammed Gültak'la birlikte gelişmeleri konuştuk. Şimdi biz kısa bir reklam arasına gideceğiz. Reklamların ardından tekrar Gündem Haber Kuşağı'na devam edeceğiz.